Fatih sen de yorulursan söyle kanka.
Yoruldum.
Ya en çok Serdar abi yoruldu.
Atla.
Abi versene ben onu bir.
Abi ben, ben bineyim. Kime bineyim?
Bak kim girdi?
Geleceğim gel. Geleceğim.
Hangine?
Bak şu an başa çekiyorum.
Nasıl çalışıyor şimdi? Şu an çalışıyor mu Can bu?
Çalışıyor.
Gel. Gel gir.
Ah.
Heh.
Tamam sen yanaşacaksın zaten. Serdar abi bir şey sorabilir miyim?
Anam.
Ben Mustafa'nın
Burada bir üçgen
Sor.
yanına.
çizmişsin de tarlanın eğimi mi böyle? Aynen tarlanın eğiminden kaynaklı.
Evet. Hı.
Mustafa onu... Neyse.
Cem şu arada bak küçük bir yer kaldı. Şurayı bir alıversin öncelikle.
Onu abi son alırım bence onu.
Sıkıntı olur mu burası?
Tasarruf önemli.
Yo olmaz.
Okey tamam o zaman devam et. Düz de git kanka.
Barış neredesin lan?
Şöyle.
Neydi? Serdar abinin makineyi kullanıyorum.
Az arabadan in geleyim yanına.
Az mı ineyim biraz bir saniye falan.
Bir saniye.
İkisi de az oluyor.
Ha tamam.
Mustafa hocam bir dur bakayım lan.
Sen çok hesapladın biliyor musun abi?
Şuradaki ya, buradaki yazı okunuyor mu bakacağım. Bir dur bakayım bir. Warning yazıyor sadece, gerisi okunmuyor. Atla bakayım sürmeyeceksen.
Gel abi sen.
Çok yavaş gidiyor. Arkadan biri vursa geç.
Fayda etmiyor.
Vurduruyorum gençler.
Muye karakterini aldın tabi. Kafana göre takılırsın.
Hız artıyor mu?
Gençler Muye arttı, kullanıcı vurduruyor.
<laughs>
İlk giriş benim. <laughs>
Geçişler ücretsiz.
Grup indirimi var mı?
Neyse ben çıkıyorum abicim zaten iyi geceler.
Toplu yüzde on indirim var.
İyi geceler.
Çıkıyor mu? Hadi iyi geceler hatırlıyorlar.
Aynen çok uykum.
Hadi iyi geceler.
Tamam hadi.
Kim çıkıyor?
Barış abi bunu, sür bunu sürecek misin?
Mıstık.
Mustafa Can.
Arabaya kıstık.
Şimdilik şununla devam ediyorum ya.
Tamam.
Barış öyle girme Barış.
İstiyorsan değişelim senin bunu.
Hani full bununla gidelim o yüzden.
Ben sana şey sağlayamam. Kare bir şekilde devam et.
Tamam ben içime topluyorum şu an. İçime alıyorum.
Değişelim mi?
Olur. Bir tur atalım
Gel
Tamam.
böyle.
istersen sen bununla devam et. Biraz da ben ona geçeyim.
Oraya oraya gidince ben de gelince oraya şey yapalım, trade edelim.
Ya şu an içime alıyorum.
<clears throat>
Gel bana.
Tamam mu gelemem.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Şeyleri yok, şeyleri ezerim orada.
Depoyu alıyorum.
Ekinleri.
Ya sen dur o zaman, ben toplayayım, yüzde yüz olunca boşaltırım sana.
La ben burada bekleyeceğim mi?
İnsin bir de hemen.
Video çöpü mü? Boşuna mı bekleyeceğim mi burada şimdi? Ondan yani diyorum sana.
Gel.
Gel.
Şu dibe gelsene.
Oğlum bu yüzde doksan beş olmuş. Fatih on alıp gelsene kanka.
Abi yalnız o öndeki şeyi kopartman gerekiyor. Öyle biniyor.
yüzde yüz oldu.
Geliyorum. Geliyorum. Allah.
O zaman al sen bunu kullan.
Tamam.
Barış abi öndeki şeyi bırak ama. Bak, yoksa olmuyor.
İnmuye.
Nasıl? Ha tamam dur.
Yetişmiyor.
Bırak. Tamam bırakırım. Kanka sen orada dur.
Tarlanın eğim çok kötüymüş ya.
Katılıyorum.
Peyzaj mı yapsak
Okey.
Katılıyorum.
buna, ne yapsak?
Ben bunu nereye götüreceğim?
Yanlış girdin Can, ne yapıyorsun?
Dur sen sal az.
Kanka bak dokuza bas.
Dur halledeceğiz.
dokuzda hani bir yeri yanıp yanıp sönüyor tahıl değirmeni diye.
Evet. Tamam.
Oraya götüreceğim.
Halledeceğiz, iyi övereyim.
Bir, bir, bir miktar bunun şey azalmış şeyi.
Az sakin.
Hasarı. Hasar sanırım çarpışmayla gelmiyor ya. Kullandıkça geliyor.
Anam.
Eskiyor yani. Tamam kanka o iş tamam. Hadi Allah'a emanet.
Üstünü kapatayım da uçuşmasın.
Aynen kapat börtü böcek girmez.
Yere akıtma, yere akıtma.
Ya onları muye yiyecek yiyecek.
Cem sen hala direksiyonda mı oynuyorsun?
Bak şu an Muye benim.
Şu anda direksiyondayım.
Oh tabii hayat sana güzel.
Kargalar yiyor bak. Allah senin belanı. Çekil lan. Ben Muye'ye vermemişim bunu anasını. Sen mi yiyeceksin?
Cem geliyorum. Gel kanka buna.
Bak oraya girdiğin gibi eziyorsun oraları, farkında mısın?
Şimdi bir bakayım, bir deney yapayım, eziliyor hemen. Ezilmiyor.
Hadi Allah'a emanet.
Hızlı girince eziliyor can.
Ha o zaman tamam.
Şu an arkamda gelenler hep düzgün.
Hızlı gir o zaman.
İyi o zaman.
Serdar salayım mı? Yapmak istiyor musun?
Fark etmez.
Boşta durmak istemiyorsan salacağım.
Neyse içeriden süreyim de.
Lan bu nasıl bir çerde vermiş?
Yalnız bunun geçtiği yerler çok tatlı gözüküyor ya. Siliyor ya.
Aynen abi.
Gündüz olsaydık.
Barış istersen üç ile sabitleyebilirsin hızını ayarlayıp. bir iki ile
Oyuna gündüz
Bu nasıl oluyor?
ayarlıyorsun.
girseydik direksiyon kamerası da gelirdi.
bir ve iki ile ayarlıyorsun sabitleyeceğin hızı.
La, la,
Gel Serdar.
Arttırıp.
lalıyor muyuz?
Hı hı.
Arabayı kapatayım da benzin bitsin.
Şöyle bir yola sokayım.
Ya Serdar abi taktığı konuya bak ya. Sen varken bizim benzinimiz biter mi?
Dur kanka şöyle bir düzlemeye çalışayım da şunu. Ha, okey. Sen de. Hadi Cem çalış bakayım. Sizi akşam gazinoya götüreceğim guys.
Bak gündüz olsaydı bile şu anda.
İyi çalış. Harmanı bir kaldıralım.
O zaman hemen çalışıyorum.
Ondan sonra ratatatatatatat.
Yok abi ben gitmem ya.
Tamam senin evine sipariş yaptırırız, bir sıkıntı yok.
Yok evime de sipariş yaptırmayın abi.
Cem, Can senden şüphelenmeli miyiz şu an?
Bak şimdi bak. Bak şimdi Ulaş abi.
Dur neredesin? Ha gör.
Bir boğazımı temizledim.
<laughs>
Para geldi mi?
Gel gel.
Geldi yedi bin lira.
O zaman mı?
Aa bu bizim tarlamız olduğu için direkt parayı veriyor mu her seferinde?
<laughs>
Direkt veriyor.
Ya aynen sattığımız için veriyor.
Ha şeyde kontratlarda öyle değil değil mi? İşi bitince.
Yok.
Oğlum bu iyi veriyor lan. Arsa bizim olunca. Kontratta kocaman tarlaya yedi bin veriyordu.
Var.
Bizim o tarlamız yedi bin verdi değil mi dün Cem? yetmiş beş saat süren.
Evet. yedi bin elli beş.
Yazıklar olsun ya. O yüzden arkadaşlar ne olursa olsun kendi işiniz olsun ya.
Pamuk
Oğlum ya.
U
Hep
işi
çekilmek.
satmaya ben götürüyorum beyler.
Gel gel. Diğer turda ben gideyim.
Çok
Gidesim var zaten.
Nasıl? Tam doksana döndün mü Barış?
Bir gezeyim.
yüzde doksan mı?
Tam doksandan dönelim.
çok iyi. Yollar çok güzel.
Grafikleri güzel oyunun ya. Hoş.
Evet.
Yani ne kadar ben düşükte de oynasam güzel.
Ben ayar yapmadım.
Direkt otomatik şey yapıyor.
Orijinal ayarlarda zaten.
Cem burayı tek de alabilirsin inşallah.
Otomatik yap.
Alamazsan bir tur daha yapacağım.
Default
Kaç oldu Cem? Üstü.
en düşükte mi geliyor?
Arpa.
Benim öyle geldi.
Aga ben şey yaparım.
O zaman öyledir.
Cem buraya bir daha tekrar buğday ekeceğiz değil mi? Buğday ekeceğiz yani.
Yok arpa arpa.
Barış beğendin mi oyunu?
Yanlışlıkla arpa ekmişim elimde var.
Çok beğendim ama burada bir karakter eksik.
Buğday ekmişsin, arpa ekeceğiz.
Ben isim olarak tamamladım ama kendisini de istiyorum.
Ye, e, arpayı kestikten sonra soya fasulyesi var.
Ha. Tamam.
O da gelsin ona rahatça yapabileyim.
Ha.
Ondan sonra başı la bir durun bağırmayın iki dakika şurada. Allah Allah.
Ya oğlum ben size demedim mi tarlayı kök şunu yapın diye.
Ya mal kapat şu konuyu. Mustafa Can.
Kapattın oğlum şu konuyu ya.
Mustafa. Bir gram beynin yok, zorluyorsun şansını. <laughs>
Ulan bu ya.
Adam ne çekti ya?
<laughs>
Düzgün şu, şu şeyleri.
Serdar sen ne yapıyorsun Serdar?
Ya bu Barış da canavar ya, bir gün bir gün.
Ulaş abi sen onların yazdıklarını okuma abi. Sen oyuna devam et.
Yaz yazıyorlar oğlum.
Barış gelin bunu. Do alın bunu da doksan
Aa dur ben geliyorum.
Ben
Fatih.
Ben dolu.
Can bana veriyor şu an.
Ver de bir turda ben götüreyim kanka, gezdireyim.
Gençler ben içeride <laughs> bir şey.
<laughs> Sal kanka. Ha, sen yana- yanaştır.
Bak bak. U- U- Ulaş abi yayında mı?
Dur gel böyle. <laughs>
<laughs> Ulaş abi ben beş dakika A F K.
Buraya duymasınlar küser.
Acıdım lan şu an ona.
<laughs>
Ayıp ayıp. Bunlara girmeyin.
Bunlar hiç acıması yok hiç. Terbiyesizler.
<laughs> Onlara Hayır,
O zaman Mü'ye girelim.
<laughs> Yok.
Mu'ya direkt girin ama onlara girmeyin.
bin altı yüz saatim var gençler Assetto Corsa'da.
bin yedi yüz oğlum, bin yedi yüz.
<laughs> bin yedi yüz mi? Ya Barış bak nasıl yanlıyorum.
He, bin yedi yüz.
B M W de efsane ha. <laughs> İşte görüyor musunuz? B M W farkı, B M W.
Ha, bunların hepsini YouTube'a atacağım Can. Mu'yu da etiketleyeceğim altına.
<laughs>
Abi gizli ya.
Oy oy. Zamanı hızlandırayım mı Cem?
Cem şimdi biz e, ekelim mi?
Hızlandır.
Hızlandırıyorum.
Muhecim buradan izliyorsan seni öpüyorum. Yanlış anlama yok, tamam mı?
Yok la yok, atmam bunlara.
Ya. Atmaz mısın?
Atmam atmam. Hayır.
O zaman mı uçan
<laughs>
Yok yok, ben kesmem iyi kötü. Ben partlara ayırırım.
Ben kesmem.
O yani.
Ben kesmem bunu.
Muye, Muye görsün bunları yani, tamam mı?
Lan oğlum üç dakika kesin var, manyak mısınız?
Ben, ben ellemem, ben kesmem.
Ya Ben, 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 ben sana kaç kere söyleyeyim? <laughs> Abi ben sana kaç kere söyleyeceğim? Kapat şu konuyu. <laughs>
Yok yok, onlar atmayayım ben.
Evet gençler.
Serdar abi yorulduysan alabilirim.
Hadi.
Çok mu istiyorsun Cem?
Yo.
Can sen de videodan sonra
<laughs>
Ya bu kullanmak
görüşeceğiz.
yayından sonra yayından sonra
Ya bari yayında bir rahat bırakın ya.
altı bin iki yüz otuz, altı bin iki yüz otuz dokuzda geldik Ice.
Bir yayında rahat durun ya.
bizim ihtiyacımız olan şey ne var şu anda?
Vallahi benim bir tane pick-up alasım var ya.
bize bir iş verin yapalım.
Yok abi şu anda alma bence.
Çok gereksiz abi ya.
O zamanı hızlandırmasaydınız iyiydi.
Yani gereksiz para harcamış olursun.
Durdurayım mı? Yavaşlatayım mı?
Evet abi, gün geçtikçe şey yapar. Kredi faizi, mredi faizi.
Bu Serdar abi yarısını
Ya yavaşlat şunu.
Bizim tarla şey ya. Bir şu an bir tane tarla, kendi tarlamızı bitirdik ya. Direkt kontrat alıp başka tarlaya giremiyoruz değil mi?
Serdar abi yap yap. Yapacak bir şey yok.
Yok yok. Bir kontrat aktif şu anda. Ben sana kaç kere söyleyeceğim? Kapat şu konuyu.
Kontrat sayısını nasıl arttıracağız kanka?
Arttıramıyorsun abi. <laughs>
Hmm.
Hep böyle devam mı edecek?
Abi bir ara pamuk makinesini pamuğa girmek istiyorum ben.
La zaten kendi ala...
Pandik makinesi. <laughs>
<laughs> Bak makine.
O da iyiymiş.
<laughs>
Müye sever.
Manuel yetmiyor herhalde.
Evet bak şimdi Barış.
Tarla alacağım.
Hazır mısın hareketime bak.
Tarla alacağım tarla. İnşallah alırım. Pamuk.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bak şimdi.
Bizim tarlamız şu an boş. E zaman da hızlandırmayacağız.
Bak şimdi.
Ne bok yiyeceğiz?
Tarla boş değil.
Sinyallerimi takip et. Bak şimdi. Bir sağ bir sol. Bir ileri bir geri. Bir double.
Serdar abi şey yapıyor.
<laughs>
Yani bir şey yapıyor da anla.
Modifiye edilmiyor mu?
Ya gençler bunun modifiye seçeneği yokmuş ya.
Bir bakayım bunu geç. Oğlum diğer turların, şey, traktörlerin hepsi kullanımda. Bizim biçer döver nerede?
Orada.
Burada taba bas.
Ha okey tamam.
Oha.
Öyle.
Ya
Pardon. Ben sizi
Bir like giriyor sanki ya.
Barış.
Aynen.
Ya yeter artık. Muye'nin gülüşü. <laughs> <laughs>
Oy.
Lan nefesim kesildi, ben onu denedim de. Lan nasıl yapıyor? <laughs>
Muye'nin özel yeteneği o yövreğim.
Hadi Serdar iyi yaparsın.
Bu, bu traktörü satalım mı?
Allah yapıyor.
Fazladan bir tane traktör var. Satalım mı?
Bence satmayalım ya. İşimiz yarayacaktır. Zarara gireriz.
Yani. Evet. Bir şeye
Evet.
En kötü ihtimal arkasına bir tane römork atar, satışa matışa koşturur ileride.
yarayacak. Cancım.
Arkadaşlar yardım lazımsa ben gideyim.
Efendim Serdar abi.
Şimdi bir dakika.
Ye bunu kullan ye.
Ne yapıyor? Bitirdin mi?
Az kaldı.
Yok.
Ne yapacağım?
Şu benim yanımda gezeceksin.
Canın can sana boşalacak. Onu topla.
Ya biz bu zamanı hızlandıralım mı? Bu tarla büyümez çünkü.
Tamam, tarla büyümezse hızlandırın ama öyle sürekli hızlandırmada bırakmayın. Benim demek istediğim o.
Oğlum daha yeni zaten tarla büyü diye hızlandırdı.
Ha.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Ben size kaç kere ben, ben kaç ben anlamıyorum ki.
Serdar abi sana bir dört baba.
Muye niye böyle? Muye araya girme Muye. Muye nereye gitti ya? Demin Muye ile çalışıyorduk ne güzel.
Ya ben sana kaç kere dedim benimle çalışmayacaksın diye. He?
Muye bu, bu arada ne zaman gelecek bilginiz var mı?
Aa, bilmiyorsun.
Yok abi, ne zaman iyileşir?
Keyfi paşa ne zaman istersen.
Aynen. Abi ben
Bence saldı gibi oyun oynamayı. Bana öyle geliyor.
yok yok salmadı.
Muye ya gel sen yap. Ben yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorsun oğlum? Bak ya.
Sadece muyeler yapabiliyormuş.
Serdar bir, Hadi. iki, üç. Ortalama iyi kesersen üç tane de bitirirsin kanka. Ya da dört. dörtte biter gibi geliyor.
Aynen öyle.
dört tur daha.
Serdar abi ben yapayım mı?
Gel.
Tamam.
Sıkıldığınızda devredin kankalar. Boş insan var.
yedi tur oldu. yedi tur oldu.
Barış. İçeride ver nasıl bak. B M W farkı bu. <laughs>
Bu sana B M W farkını göstermez inşallah.
Ya başa bana ne diyecek biliyor musun bak. Ya bunlara bak ya. Görüyorsunuz. Bak video çekeceğim diye farming oynayacağım diye oynuyorlar. Farming de bile benimle uğraşıyorlar ya.
Tam haklı. İsmimi Muye yapmışım. Daha ne diyebilirim?
E, Ben ben artık bunlarla uğraşamayacağım ya. Vallahi takmıyorum sizi artık ya bundan sonra. <laughs>
Ben takmıyorum da onlara takacağım.
Ya ben aslında kızmak istemiyorum ama bunlar çok seviyor. İlla Muye bağırsın bize. Muye bize fırça atsın. Ya benim bağırmamı çok seviyorlar. Ben anlamıyorum ki. Bu Muye bağırınca ne oluyor?
Ondan sonra satışa ben
Yalnız biçer çok şekil.
satışa ben gidiyorum artık.
Göz gözü görmüyor.
Kanka F'ye bas, F'ye.
Bastım bastım.
Ha.
Engelleyeceğim en sonunda o olacak. La ıkınmayın, ıkınmayın. Size kaç kere söyleyeceğim. <laughs> La ıkınmayın dedikçe siz inanına yapıyorsunuz ya. Allah Allah. Dur ben şunu bir susturayım ne. Oh be rahatladım. <laughs>
Aha. Bir tık daha bir. Keşke şunu iki yüz kırka falan çıkartabilseydik ya.
Hayır.
Ne oldu?
Tarlayı biraz yedim.
Serdar sen ne yapıyorsun Serdar?
Ya bir şey olmaz ya.
Cancım yeter bence.
Can değil ya. Ya Can kim ya? Ha ben muyum şu an? Lütfen.
Yas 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 Clay.
Bak bak bak. Kornaya basıp duruyor boş boş. Gürültü kirliliği yapıyor. Benim D F G T'm sizin yüzünüzden yapılanıyor. <laughs>
Sizin iş ne oldu Can? Ne kadar kaldı?
Çoğu gitti, azı kaldı Ulaş abi.
Kredi faizi yüz altmış dört. Çok fazla bir şey girmedi.
Tamam. Aynen.
Arkadaşlar bak bu traktörlerin şeyini kapatalım da akü gitmesin.
Abi bir daha ben satmaya ben gideyim.
Tamam. Sen gitme ya. Siktir et sen. Sen vazgeç o işten Can.
Yoldan gideceğim ben yoldan.
Yok yok.
Yok yok gitme, siktir et.
Sen
Vallahi.
Yok yok yoldan gideyim ben.
mümkünse bak tekerlekli araç da kullanma Cem.
Sen şey yap, elinle falan topla toplarken.
Yoldan yoldan giderim ben. Sakin bir şekilde.
Tamam o zaman. Bu sefer düşürürsen bu sefer düşür, düşürürsen direkt seni kilitliyoruz.
Yoldan gidince daha eğlenceli lan.
Okey mi?
Tamam.
Tamam hadi okey anlaştık.
Şu
Bizim acilen yeni bir tarla almamız lazım.
benim traktörü boş mu bura?
Tarla almamız lazım.
Yok.
Bir bakayım abi tarla fiyatlarına.
Barış A F K şu anda.
Ben baktım da çok pahalı Cem.
yirmi dokuza bakıyorum.
Şu an şu an uçuk fiyatlar yığ.
yirmi, yirmi en ucuz olması lazım.
yirmisi yirmi sekize bak, yirmi sekize.
Yok. yirmi sekiz ne kadar? yüz yedi bin. yüz yirmi sekiz bin. seksen bir bin. En ucuz yirmi sekiz evet herhalde. Yeri de iyi. Şey a- alsak şey mi, yirmi sekiz alsak şey mi oluyor?
yirmi alsak, yirmi iki alsak var ya.
Hmm, Borca girebiliyor muyuz?
Borcu bankaya girebiliyoruz da iki yüz elli bin borcumuz var şu anda.
Ya çok faiz keser. Yani zaten borçla baş.
Oğlum iki yüz elli bin nereye borcumuz var?
Bankaya.
Borçla başlıyorsun
Nereden bakabiliyoruz onu?
Nasıl yaptık ya?
Ulaş abi.
E S C'den.
Hayır, borçla başlıyorsun oyunda.
Ha bir dakika şuradan mı? Oğlum bir milyon iki yüz elli bin paramız vardı.
Abi bence yavaş yavaş.
Keşke ilk önce borcumuzu kapatsaydık.
Bence bak yavaş yavaş bir borcu ödemeye başlayalım.
Tamam öderiz ki. Sen iste.
Oğlum borçtan önce bir yani şöyle bir şöyle düşün. Borç yiğidin kamçısıdır. Bir tane daha tarla alırsak borç ödemek yerine daha hızlı para kazanıp borç ödedikten sonrasında daha hızlı paraya geçeriz yani kâra.
Ya şey yapıyor zaten. Borcu günlük günlük kesiyor mu?
Şu an bir milyon iki yüz elli bin faiz şey değil mi?
<laughs>
Borç değil mi? <laughs>
Şimdi mumya çıktı.
Ama o yirmi sekizinci tarlam ekipman da gerek.
Ekipman gerek evet. Maalesef. Bizde kestiği faiz bu şeyin faizi mi sadece? Borcun sadece faizini mi kesiyor bizde?
Alan faizi de kesebilir ya.
Bilemedim ya. Helal lan Fatih.
Orada ufacık yer kaldı. Ufacık değil de be.
Kalsın siktir et. Orada sadakamız olsun. İstiyorsan geç içinde kalacaksa gel. Kafana göre.
Yok yok.
Dur kanka traktörümüzü şöyle şuraya getireyim ben. Hah getir gel böyle kanka. Barış.
Hı?
Hah tamam şey aldı.
Ne oluyor daha dün e,
<clears throat>
Barış yok ya, Muye var.
Pardon Muyahamın ince gülü. Aa bak bu taraf büyümeye başlamış. Hatta bu taraf olmuş.
Cancığım.
Efendim.
Bu taraf olmuş değil mi sol taraf Cem?
Bu lanet tarla ne zaman bitiyor?
Orası olmuş.
Olmuş abi.
Biter biter.
Olmuş. Ya bu klavyeye mi geçsem ben acaba şu anda?
Sen bilirsin Cem. Dur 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 dur. Dur Cem.
Seni lanet olası pislik.
Dur. Heh.
Şöyle inceden bir alayım orayı.
Güzel olur güzel.
Doluyor doluyor.
Doldu.
Ee, şöyle.
Dolu dolu.
Burada klavye hassasiyetiniz kaçta?
Yüzde kaç oldu Barış bu arada?
Hatta bir şey diyeceğim ya.
yetmiş altı.
Bunu bunu şey yapmayalım. Böyle almayalım çünkü ilerisi zaten yine şey.
İyi.
Direksiyon hassasiyeti kaçta sizde?
Hepsi düzelince. Bilmiyorum.
Ben sıfırda kullanıyorum.
Ben de.
Dur bir bakayım istiyorsan birazdan.
Bir daha şey yapalım. Tarlayı tam ektikten sonra yapalım bence. Böyle yarım
Orijinal ayarı.
Kaç?
Lan oyunun orijinal ayarı neyse hocam ya.
Benimki de orijinal ayarında duruyor. Bir dakika bakıyorum şu an.
Anlamıyorum ki.
Aa, Ayarlar.
Barış bir saniye insene.
X, Y, Z tıt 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 tıt. Oğlum nerede lan bu klavye sensitivity'si?
Gel bin.
Monitör gösteriyor. Onun üstüne şey gösteriyor. Onu soruyor.
Monitörün üstünde bir şey ayar, ayarları diyorsun. Tam oraya tıkladım da.
Evet. Orada şey. Üçüncü yerde.
Kamera hassasiyeti mi?
Soldan iki. Soldan iki.
Üçüncü sırada soldan iki.
Sondan iki.
Ha, sondan iki.
Şimdi bir dur da şunu fullleyelim, ben gideyim.
Oğlum yine bulamadım. Ben gerizekalı mıyım ya?
Boşaltayım geleyim.
Ben boşaltayım.
Dur.
Abi şu monitör üstü ayarlar
Bekle.
Nereye
gösteriyor.
Tam, tam olarak ne
satacağını biliyor musun?
Abi
Biliyorum biliyorum.
yazdığını söylesene bana direkt ben kolaylığında.
sen bir dur, iki tur daha gel. Biz buradayız.
Direksiyon hassasiyeti.
Tahıl değirmenine satacaksın.
Oha.
Tam tam ben yaparım ya.
Tamam sen bir iki tur at gel.
Serdar, Serdar abi.
Direksiyon hassasiyeti.
Tahıl değirmenine satacaksın
Evet.
Öyle bir şey yok oğlum.
sen.
Serdar abi aldı.
Ha,
Fatih gel biz gidelim gel.
Haydi ben gidiyorum. Görüşürüz.
buraya giriyorum Cem.
Gel gel Fatih gel.
Ha?
Buraya giriyorum.
İşaretli mi tahıl değirmeni?
Gir, gir.
Dur lan yanlışlıkla bir yere gittim Barış'a.
İşaretli yere satacaksın Serdar abi.
Haydi bismillah arkadaşlar, yine harmanımız bol olsun.
Fatih al traktörü.
Zamanı yavaşlatayım mı?
Serdar abi gidiyor.
Sağ taraf büyümedi değil mi ama?
Tamam. Ben alıyorum. Barış gel istiyor.
Ama ben tatile çıktım ya.
Ha, tamam sen tatil alır ben.
Ha. Gaziantep'e mi gittin yoksa?
Bakın şöyle bir şey de yapabiliriz.
Hmm.
Şimdi biz mesela e, bu tarafı geçiyoruz ya Cem.
Evet.
Şimdi sağ tarafta büyüyor. E, arkamdan biri diğer traktörle hızlıca şurayı düzenlemeye girsin.
Aynen aynen. Ben az, az önce öyle yapıyordum.
Zamanı hiç yavaşlatmayalım abi. Bu tarladan sürekli seri seri para kazanıp istiyorsanız direktman borcu kapatmaya oynayalım bu tarladan. Faizi maizi falan durdurmuş oluruz. Krediyi kapat.
Canım
Ne oluyor lan?
Boşta kim varsa girsin oraya da.
Cem sen bunu sürmeyi seviyorsan gel buna bin. Ben onu alayım.
İyi.
Gel.
İn abi.
Diğerine, diğerine al. Hatta gel gel. Şurayı bitireyim de. O zaman ineyim direkt sen taptan gel.
Tamam.
beyler hasar nasıl oluyormuş?
Abi ben remork satmaya iş yapacaktım ya.
Şi, anla.
Ekin satmayı.
Zamanla zaten.
Hasan mı?
Tamam şey yapınca bu fullenince satmaya gidersin Cem.
Hasar.
Neyse benim yarışım var. Ben Assetto Corsa'ya gidiyorum.
Gel atla buna.
Dur yine geçtim. Heh geldim. Kare bir şekilde yapayım mı?
Yap yap kafana göre. Aa kare yapma kare yapma. Sağ taraf daha büyümedi. Kare yap.
Ha.
Bundan sonra yeni kontrat açarız. Tamamdır. Mis.
Aynen.
Bu kontrata bu, se- bu sefer biz gidecek ya.
Aynen değişelim. Çünkü burada sürekli insanlar bekliyor ya.
Aynen.
Sürekli değişe değişe gidin.
Okey, okey.
Ben benim gitmeme gerek yok. Ben beklerim, sıkıntı değil. Ee, şey Can sen hatta buraya gel be. Seninle de birazcık şey yapalım. Burayı bir düzenlemeye koyalım tarlayı.
Tamamdır.
Bu tarlada bizim
Hallederiz abi.
Fatih sen nereye gidiyorsun lan?
en çok en çok getiri sağlayan şey şeker pancarı
İşlenme bitsin.
Tahıl
mı?
Soya, soya fasulyesi en çok
satmaya.
Tahıl değirmenine.
ya. Bizim için.
Bak Fatih, o yoldan sağa dön. Tamam.
Şu anda ar- arpa ekiyorsun sen.
Sonra dümdüz takip et o yolu.
Canım tamam da biliyoruz.
Soya fasulyesi değiştirsen onu.
Heh, biliyor musun? Tamam o zaman.
Neyi değiştireyim?
Soya fasulyesi olsaydı daha iyi olurdu.
Tamam onu da yaparız ya.
Ya ben sana kaç kere söyleyeceğim. Hepsini yapacağız diye.